Evet, evet bir sonraki bölüm, bir sonraki kitabın sayfanı merak ediyordunuz ya. İşte şimdi onun bir, bir tane daha daha videosu geldi. Geldi. Hmm, bir sonraki bölümde yarın olacak sanırım. İşte böyle bu dinozor vardı. Bildiğim kadarıyla. Filmde en çok güçlü dinozor, filminde en güçlü dinozor bence buydu. Ve bunlar. Bir kere daha bir kere daha şu dinozordan görüşmek istemediler. Bu, bu dinozora her özelliğini on, şu, şuna gösterirler diye. Evet, şöyle göstereyim. Bir de bu T-Rex'in en özelliği, bir de T-Rex'in özel, en güçlü özelliği et, etçil olmasıdır. Bay bay.